Evet, bir sonraki bölümde devam ediyoruz. Şimdi burada bir ipne var. Şimdi alsana bir nişancıyı eline. Ha. Başaramadık abi. Ne oluyor ya? Hii! O ne oğlum?
New objective received.
Allah.
Displaying. Leave no enemies functioning.
On it. Now that's a power up. I picked your brain.
Oy. Canımızı bir yenileyelim. Go. Oy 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 oy. Başka? Var mı başka? İsteyen. Ananın amı. Lan nasıl düştüm ben buraya? Heh. Var mı başka?
Surprise.
Ay. Var bir tane daha. Maymun bokunu ye bakalım seni süper sikik.
Eat my shit, you cyber cockfucker.
Oha. O nasıl şey? Bir gemi geliyor efendim. <clears throat> Niye konuşamıyorum ben bugün? Bu arada son garnizon kaldı. Bu video son olacak. Bunları da nasıl atarım bilmiyorum. Hangi arayla atarım ama ondan sonra oyunu sileceğim. Güzel oyundu. 20'ye mi 30'a mı ne aldım? Alın abi. Alın, güzel oyun.
Alın yani, güzel oyun. Değer parasına değer yani indirimde. Ne yapıyorsun? Kimsiniz siz ya? Kimsiniz? Ha. Kimsin kanka sen?
I got under his skin.
Okey. Benim jet ski'm nerede? Jet ski, at ski. Nerede lan bu? Şu ne? <laughs> Haha, zıplama yüzme animasyonu çalıştı da ne oluyor lan? Ha. Nerede oğlum benim jet ski'm? Bu mu? Bu olduğunu pek sanmıyorum ama. Neyse. Şuna gidelim de. Bundan sonra da bir TF çekerim herhalde. Bir de yeni bir Civilization 5 serisi. Öyle. Far Cry 3'ü de indirebilirim tekrardan şeylerini yapmak için. Yan görevlerini. Ne oluyor ya burada?
New objective received. Displaying.
Bilerek atladım abi.
Eliminate all enemies before proceeding.
Çünkü düşmanlar neyse bana odaklandı bir an. Öyle geldi yani. Nasıl çıkacağım ya ben? Nasıl çıkılıyor? Ha ha ha. Oğlum yavaş lan. Ay ananı. <laughs> Başa oğlum atamadım lan şeyi. Allah Allah dur. <laughs> Adamlar da beni izliyor, vurmuyor ya. Atabilecek mi acaba diye.
Allah belanızı versin, ne diyeyim ki. O zaman anladığınız dilden konuşacağız. Nerede bunlar? Kim sıkıyor ya? Fena saldırıyorlar ha. La oğlum. Öleceğiz amına koyayım, dur. Dur ananı dur. Hay ana. Hop. İyi kastın ha, iyi kastın.
I'm on fire.
Aha bitti.
So are you.
Tüm garnizonları tamamladık. Bundan sonra bu oyunu büyük ihtimal oynamam. Yapılacak bir şey kalmadı çünkü. Bir ses geliyor. Araştırmaya gelenler mi? Gelin bakayım. Adam hala geliyor. Adam vuruyorum hala geliyor.
And that was with my left hand.
Adam vuruyorum hala geliyor adamı. İyi valla. Dur bakalım.
O haritada gördüğünüz gibi hiçbir şey kalmadı. Güzel oyundu. Bundan sonra oynanmaz ama. Serinin son bölümü. Bundan sonra işte Far Cry yalnız Cry amına koyayım neyse. Far Cry 3 teki yan görevleri yaparım. Ondan sonra Far Cry 4'e geçeriz ama arada bir seri olur mu? Mafya olur. Yan görevler zaten şey olur. Bir seri devam ederken atabilirim yani. Mesela mafyayı çekerken bir yandan bir bölüm yan bölüm atarım. Mesela hani çerezlik. Öyle olur. Neyse. Kapatalım burada. Bunu da sileyim bu oyunu. Oyunda amına koyayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Nasıl 9 dakika?